Merhaba Survivor sevenler, bir maratonun daha sonuna geldik. altı aylık macera bitti. Ogeday şampiyon oldu. Buradan tekrar Ogeday'ı tebrik ediyoruz. Biliyorsunuz artık bizim favori programımız olan MasterChef başlıyor. O yüzden Survivor bittiği için bir tık mutluyum. Ama dün sizler için Survivor'ın bütün her şeyini araştırmadım tabii ki. Sizler için Survivor'ın final bölümünü izledim. Neler neler, hangi ayrıntılar yakaladım, hepsini not aldım. Şimdi hep birlikte güle oynaya Survivor'ı bitireceğiz. Bu arada bize eş Dominik'teyim ben. Kargalar da bize eşlik ediyor sağ olsunlar. Hep birlikte Dominik'te çekim yapıp artık normal MasterChef Ayazağa stüdyolarına döneceğiz. Şimdi neler oldu neler. İlk neyle başlayalım istiyorum biliyor musunuz? Dikkat çeken bir röportajla başlayalım. Merve'nin röportajıyla. Merve resmen Batuhan'a verdi veriştirdi. Dedi ki Batuhan hak etmedi, şampiyon asla olmamalı. Tabii bu önceden gösteriliyor. Batuhan hak etmedi, şampiyon asla olmamalı. Son iki, son iki ay sonra geldi. İşte e, ilk başta neden teklifi kabul etmedi, reytingleri görünce kabul etti gibi gibi Batuhan'a çok sert ifadelerde yüklendi. Ama bence Merve bir tık haklı olabilir ama şurada haksız. Bu senenin reytingleri o kadar da iyi değildi Survivor. Hani herkes birbirini bıçaklamasına, dövmesine, arkasından konuşmasına rağmen ve çeşitli yasak aşk iddiaları ortaya atılmasına rağmen, bakın iddia diyorum, gerçek olmadığını zaten biliyoruz ama Survivor gerçekten bu senede o kadar istediği reytingi veremedi ama hani son kapanış olarak da e, iyi bir fena bir reyting elde etmedi. Zaten hani Acun Ilıcalı şöyle bir havası vardı. Hani hadi aga bitirin, ben Jose Mourinho'yu arayacağım. Hani lütfen artık bitirin gibi bir havası vardı. E sürekli V T R'lerde biliyorsunuz hemen zaten patron olduğu için kendisini gösteriyor falan. Ronaldinho'ydu galiba. Ronaldinho ile voleyboluydu, ayak futboluydu, bilmem nesiydi falan filan. İşte hepsini anlatıyor. V T R'lere güldüğümü belirtmek istiyorum. Şimdi notlarımda tekrar bakıyoruz. Şimdi gece başladı. Gece Murat bence orada Murat çok tatlı bir Survivor sunucusu ve bence çok iyi bir insan olduğunu düşünüyorum şahsen. Şahsi olarak tanışmadım. Ee, ama Murat'ın kombinini anlayamadım. Çünkü bu sıcakta Cüneyt Efendi gibi iliklerine kadar kapatmış gömleğini. Üstüne de Murat'ın mürekkep atmışlar. Yemin ederim Murat o gömleğini açtıktan sonra şuraları pişik olmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum ve pişik olduğuna iddia da edebilirim. Yani iddia ediyorum, kendisi kanıtlamakla mükellef, yazabilir yorumlara ben pişik olmadım diye, eğer çok pişik olmadıysa.
Ondan sonra oturma düzeni bence çok kötüydü. Sandalyeler sürekli çevriliyor, birileri gidiyor, birileri geliyor ve herkes resmen parkurun içindeydi. Yani bir sınır çekilmeliydi orada. Yani bir bakıyorum biri geliyor, bir bakıyorum biri gidiyor. Zaten canlı yayın anormal kazalar olmaya çok müsait. İnsanları tutamazsın. E, oradaki Survivor ekibi ne yapsın? Yani Acun ekibi ne yapsın? Yani bir şerit çekseylerdi keşke, bu kadar zorluk olmazdı. Bu arada size bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz anneannem hep Ogeday'ı destekliyordu. Ogemay, Ogemay, Ogemay kafayı yiyordu. Bir bilgi öğrendim. Ee, artık anneannem Ogeday'ı desteklemeyi bırakmış. Batuhan'ı desteklemiş. Galiba anneannemin Batuhan'ı destekliyormuş. E, galiba anneannemin siyasi görüşü biraz değişmiş. Yani anlamadım anneannem neden böyle bir şey yaptı ama keşke Ogeday'ı desteklemeye devam etseydi. Bak çocuk şampiyon oldu All Star'da diyoruz. E, Pınar'a biliyorsunuz kavgalar o Survivor'da bu yıl kavgalar eksik olmadı. Pınar, Seda, Sema, Nagihan, Aleyna, Maleyna hepsi birbirine girdi. Şimdi Pınar röportaj verirken seyirciler tarafından yuhalandı. Bakın Pınar sevilmiyor. Ve artık ben bunu anladım. Seyirciler tarafından sevilmiyor. Belki Boğaziçi mezunu olduğu içindir, bilmiyorum. Ona bir araştıralım. Bakın Pınar neden sevilmiyor? Lütfen yorumlarda buluşalım diyorum. Şaka şaka. Yorumlarda buluşmayalım. Ondan sonra Pınar, bir dakika, bir de şöyle bir şey var. Şimdi Nefise yarışıyor. Ablası falan gelip geliyor. Nefise'nin ablası çok tatlı bir insan bence. Öyle bir izlenim bıraktı bende. Nefise ablasına diyor ki Sema işte Pınar'ı döven diyor abla. Ben bir krize girdim vallahi yalan söylüyorum. Orada biraz cringe krizine girdim. Güldüm, gülümsedim diyor. Lan ne diyor, duyuyor musunuz falan oldum hatta arkadaşlarıma falan yazdım. Evet, herkes duymuş. Yani ben kulaklarım, gözlerim, beynim bunları uydurmamış. Yine kendime güvenim bir şekilde geldi. Şimdi Efis, Efise mi? Efise kim? <laughs> Efise. Aman Efise, canım Efise. Bu arada kameramana çok teşekkür ediyorum. Limonata var kamerada. Ona çok teşekkür ediyorum limonataya. <laughs> Fark ettiyseniz bir ara Nefise'nin ayakkabısı koptu. Ayakkabıyı fırlattı. Bakın eskiler hatırlar. Bana şunu hatırlattı. Buşa ayakkabı fırlatan Iraklı bir gazeteci gibiydi Nefise. Kameraya, kameraya şöyle şak, bu ne ya, bu ayakkabı olur mu? Herhalde ayakkabısı koptu. Aynen o Iraklı gazeteci gibi kameraya baktı ve fırlattı ayakkabıyı. Şimdi Nefise ilk turda Batuhan'la yarıştı. Seda da ilk turda Ogeday'la yarıştı. Seda ve Batuhan kaybetti. Batuhan bir oyun kazandı. Bir oyun kazandıktan sonra Batuhan o kadar role girdi ki yemin ederim Aşk-ı Memnu Bülent'te bu kadar oynamamıştı. Böyle yapıyor bir şeyler falan yapıyor. Dayı dur, aramızda dört fark var, nasıl kapanacak bence onu düşün demeye kalmadan Nefise zaten altıya tamamladı ve Batuhan elendi. Ama Batuhan hani o bir hırsını, bir kazanma hırsını gerçekten hiçbir şekilde anlayamadım. Bu arada biliyorsunuz Aleyna ve Batuhan kavga etmişti. Çok hani benim işte kardeşime sen laf söyledin falan filan, hani bir televizyonda da bunu izlemiştik ama herhalde aralarındaki problem çözülmüş çünkü Aleyna Batuhan'la birlikte selfie paylaştı. Yani öz çekim. Neyse, tartışmaya konu açık diyorum. Siz, sizce Aleyna'nın bu yaptığı doğru mu? Lütfen yorumlarda buluşalım. Şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bahsetmek istiyorum. Şimdi canlı yayını izledim. Survivor yaş skalası da çok farklı. Yani şöyle. Mesela yaş skalası not almışım. on on iki, dört yedi, yirmi sekiz otuz üç, elli sekiz altmış altı, yetmiş sekiz seksen üç. Yani o beb, o, o beb, okey tadında bir yaş skalası vardı. Böyle bize bir algoritma oluşturdu. Yani seyircilere baktım. Öyle bir yaş skalası tespitim var bu arada. Yani sosyolog olduğum için de daha rahat yaş skalası tespiti yapabiliyorum. Nagihan Nefise'yi desteklemek için biliyorsunuz arkadaşlar. Nagihan bir sakatlık geçirdi. Ameliyat oldu. Sakat sakat geldi Nefise'yi desteklemek için. Bence çok tatlı bir hareketti. Ee, bir şey daha, hani şimdi atışlar seçiliyor. Hani kim nasıl atış seçme hakkı Ogeday'daydı Nefise ile olduğu zaman. Benim o pano, ben daha önce de tabii ki izledim ve o pano şimdi daha çok dikkatimi çekti. Bana şöyle bir hava verdi. Uzaydan gelen cisim falan dediler hatırlarsanız. O panoyu acaba, ben soruyorum. Siz de, siz de bu fikre katılır mısınız bilmiyorum. O pano acaba Acun Ilıcalı'nın kızı Melisa tarafından mı çizildi? Hani bir ressam havası da var. Ondan sonra bir çocuk çizimi de var. İşte bir Picasso havası da bana veriyor. Bir Dali de veriyor. Çok ilginç bir pano. Yani beşli cisimler olan, yani şekiller olan kare, dikdörtgen, bilmiyorum. Hani kim çizdi onu da hani açıklarsa da birileri çok sevinirim. Şimdi gelelim final anına. Final anında ben Nefise'nin şahsen yorulduğunu düşünüyorum ve Nefise gerçekten büyük ihtimalle Marlboro Touch Blue içiyor. Tıkandı. Çünkü Nefise'nin başka bir açıklaması var. Çok tıkandı artık. Yarışmak da istemedi. Çok yoruldu. Ama Ogeday'ın oradaki tavırları bence çok naifti ve çok saygılıydı. İşte hani seyirciler Ogeday kazandıkça sahaya giriyor, seviniyorlar falan. Ogeday onları böyle susturuyor, sakin olun falan diyor. Ne bileyim, Nefise çubukta gerçekten iyi, Nefise'nin daha iyi olduğunu bildiği ve daha az güç gerektiren çubuk oyununu falan seçti Ogeday. Hani Ogeday, Ogeday mı? Ogeday. Hani bu birazcık daha böyle hani o şampiyonluğunu böyle bir hak edilmiş bir şey olduğunda hani ne kadar düzgün bir şampiyonluk geldiğini de gösteriyor ki biliyorsunuz hani Ogeday yarışın oynanma stilini falan çözüyordu. Ama Ogeday da bu sene çok zorluk yaşadı. Acun Ilıcalı falan benimle konuştu dedi ama biliyorsunuz Acun Ilıcalı onun hakkında Ogeday egolu mu diye bir anket açmıştı yani. Egoday tadında bir anket var. O da çok ilginç bence, Survivor unutulmaz anlarından biriydi. Bir de son şundan bahsetmek istiyorum. Ee, o kadar şimdi yukarı, bir, bir şeyin üstüne çıktı Ogeday. Lady Gaga'nın bir klibi vardı. Yemin ederim böyle ulaşmaya çalışıyorlardı. Böyle eller falan vardı. Böyle anormal bir klip havasındaydı. Böyle herkes Ogeday'a ulaşmaya çalışıyor. Ağlıyor, zırlıyor falan filan. Ogeday de ağladı, zırladı, sevindi, mevindi. İşte şampiyon oldu. Nefise de ağladı ama bence Nefise büyük ihtimalle birazcık Marlboro Touch Blue aradı. Ondan aldı ve hani seyirciler herkes bir anda alana daldı. Kime ne oldu bilmiyorum. Yani tabii ki güvenlik müvenlik var ama yani kime ne oldu bilmiyorum diyorum. Survivor'ımızı bitirdik biliyorsunuz. Artık şimdi yeni bir maceramız var. MasterChef'imiz başlıyor. Bizim programımız başlıyor. Ama MasterChef biliyorsunuz Haziran'da başlar, Eylül'de ana kadro, az kadro anca belli oluyor. Yani üç ay boyunca millet gelir, gider, olur, biter falan filan. Ama biz yine de heyecanla MasterChef'i bekliyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın diyoruz. Bu sezon bize destek verdiğiniz için de teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun, yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Ogeday'ı de buradan tebrik ediyoruz. Ogeday'ın kürek sevincini yapmak isterdim ama gerçekten böyle, aa, yapamayacağım. O yüzden hani isterseniz şöyle gözlerimle ve kafamla yapayım. Yani size de uyarsa <laughs> diyoruz. Ogeday'ı büyük ihtimalle Suadiye Kulüp, Suadiye Kulüp, neydi kız? Kürek Kulübü'nde buluruz diyorum. Hoşça kalın.